Ziebart AutoLive programını sunar.
Otomobiller ve diğer motorlu araçlarla ilgili farklı konularda tüketiciyi bilgilendiren program AutoLive'a hoş geldiniz. Otomotiv sektörünün sorunlarını çözmek ve gelişmesini sağlamak için faaliyet gösteren birçok sivil toplum kuruluşu bulunuyor. Türkiye Otomobil Bakım Dernekleri Federasyonu TOBFED, gerek ülkemizin en büyük sivil toplum kuruluşlarından biri oluşuyla, gerekse gerçekleştirdiği projelerle bunun en önemli örneklerinden biri.
TOBFED, Türkiye Otomobil Bakım Dernekler Federasyonu. iki bin on üç yılında ülkemizde otomotiv sektörünü temsil eden on üç tane derneğin birleşmesiyle kuruldu. Servis hizmeti sağlayan dernekler, otopark hizmeti, vale hizmeti, araç yıkama hizmeti, ekspertiz hizmeti, yine cam filmi folyo yapan ve buna benzer aslında aracın satıldıktan sonraki tüm hizmetlerini sağlayan esnafların kurmuş olduğu derneklerle federasyonun kuruluşu gerçekleşti. Ülkemizde otomotiv sektöründe aslında bir buçuk milyon çalışan var. Yine kayıtlı kayıt dışı üç yüz bine yakında KOBİ var baktığınızda. yirmi üç milyon aracın olduğu da bir ülkede yaşıyoruz. Her geçen günde araç sayısı artıyor. Dolayısıyla çok önemli bir hizmeti sağlıyoruz. Satış sonrası hizmetlerde aslında yirmi milyar dolar ciro üretiyor ülkemizde sektörümüz. Her geçen gün gelişiyor. Dolayısıyla TOBFED'i kurma amacımız aslında nitelikli çalışanlar kazandırmak, sektörümüzün en büyük sorunu olan nitelikli personel ihtiyacı. Buna yönelik çok ciddi çalışmalar yaptık. Ülkemizde yine bugüne kadar sekiz binin üzerinde nitelikli personeli yetiştirip mesleki eğitimlerini vererek istihdam ettik. Bundan sonra da baktığınızda hem çalışanlara meslek kazandırma hem de bunları belgelendirme görevini üstlenmiş durumdayız TOBFED olarak. TOBFED olarak devletimizin ilgili kurumlarıyla birçok projeleri gerçekleştiriyoruz. T S E ile yaptığımız protokol kapsamında aslında işletmelerin standartlarını belirliyoruz. Yine çalışan standartlarını belirliyoruz ve kayıt dışının önüne geçmek için de birçok çalışmayı hayata geçiriyoruz. TOBFED hem çalışanların hem de işverenlerin sorunlarını çözmek için birçok proje gerçekleştiriyor. Türkiye'nin seksen bir ilinde faaliyet gösteren TOBFED'e sadece işverenler değil, çalışanlar da katılabilir, kariyerlerini ileri noktalara taşıyabilirler.
TOBFED gibi sivil toplum kuruluşları sayesinde tüketiciler de doğru ve kaliteli hizmet alıyor. Sektöre nitelikli personel sağlanması için gerçekleştirilen eğitim projeleriyle binlerce kişi iş sahibi oluyor. AutoLive'ın bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Zibart, AutoLive programını sundu.